Merhabalar, Sufi'nin Hayat Rehberi devam ediyor. Bugünkü konumuz konsantrasyon. El Mütekebbir. Bu yola getirildiğinizde kendi konsantre olma kabiliyetinizde ilahi odaklanmayı bulma fırsatını kullanın diyor. EsmaülHüsna kitabımızda El Mütekebbir, öyle yüce ve büyüksün ki büyüklüğün izafi değil ancak senin sıfatındır diyor. Peki şimdi kitaptan devam ediyoruz. Bağdat'ın ünlü sufisi Abdülkadir Geylani Hazretleri klasik sufizmde konsantrasyonun yolunu temsil eder. Onun yazdıkları ilahiyle doğru bir ilişkide bulunmayı vurgular ve bir şeyleri başarmak yoluyla üstatlığa ulaştıran güçlü uygulamalar sunar. Mesajın özü şudur: kalbin kapsayabildiğini varlık başarabilir ve birden gelmediği sürece kalpte bir şeyi tutmak anlamsızdır. Geylani'nin konsantrasyonu geliştirmek için yaptığı uygulamalardan birisi şudur: bir şeyi tamamlamadan ona başlama. Bir şeyin devamını getirmek sizin için bir sorun teşkil ediyorsa herhangi bir şeye başlamayı deneyin. Bir bardak su almak için kalkmayı ve öğlen yemeği için belirli bir saatte ara verme niyetinizi gerçekleştirmeyi. Bu şeyler önemsiz gözükse de bu işlerin her birini bir süreliğine kutsal bir görev gibi üstlenin. Bu demek oluyor ki eyleme geçmeye niyet edin ve sonra da onu yapın. Konsantrasyonunuzun bilinç dışınızdaki başka bir şeye geçmesine izin vermeyin. Böyle bir uygulamanın hedefi sizi hayatın küçük meşguliyetlerine takıntılı hale getirmek değildir. Sonuç olarak bu yalnızca pratik yapmaktır. Aksine bu uygulama hayatın sizden bunu gerçek anlamda gerektireceği durumlar için iç gücünüze geliştirmeye yöneliktir. Bu uygulama performanstan önce yapacağınız bir kostüm denemesine benzer. Bu uygulamanın başka bir yararı ise kendinizi bir düşünceye veya hisse takılmış bulduğunuz anda geliştirdiğiniz konsantrasyon ve odaklanma gücünüzü kullanabilmenizdir. Konsantrasyon çok düşünmek anlamına gelmez. Modern Sufi İdris Şah'ın bir zamanlar dediği gibi, düşüncelerin büyük bir bölümü bireyin o anda gerçekten işe yarar bulacağı düşüncelerin yerini almaktan başka bir işlevi olmayan düşüncelerdir. Bunun yerine konsantrasyon ilgiyle ekilmiş, düşkünlüğe budaklanan ve sonra da sevgi kelimesinin yalnızca gölgesini oluşturabileceği bir hale çiçek açan, kalbin enerjisini geliştirmek anlamını taşır. Mevlana'nın söylediği gibi Allah'ı veya bir insanı seviyorsanız yeterince seversiniz. Kendinizi sevginin huzurunda bulursunuz diyor.
Belki hayat şu anda sizden hayatınızda önemli olan şeylere konsantre olmanızı veya bir sonraki atacağınız adımlarınıza tekrar odaklanmanızı istiyor. Şekillenmiş odaklanma aynı zamanda bilincimizi genişletmemize ve çevremizdeki olanakları daha yakından görmemize izin verir. Bu hayattaki amacımızı bulmanın anahtarlarından biridir. Hemen kelimenin köklerine ve dallarına gidelim. Bu özelliğin geleneksel çevirileri görkemli ve ulu kelimelerini de dahil eder. Kelime kökeni K B, merkezi bir noktaya veya bir şeylerin yerleşik hale gelmesi sürecine, yani konsantrasyonun kendisinin bir imgesine işaret eder. Bu bir müzik parçasındaki anahtar noktaya benzer. Melodi sürekli olarak o noktaya geri döner. Ya mütekebbir benliğimizin kendisini ifade etmeyi bekleyen kısmına bir kapı açar. Mü ön eki yine özelliğin şekil almış halini açığa çıkarır. Bu yol iki farklı yola dallanır. Mütekebbir, kebir. Özelliğinin dışa yönük, dışa dönük yaratıcı gücünü ve habir özelliğinin de içe dönük yaratıcı gücünün şekillenmiş hallerini tamı tamına temsil eder. Yani benliğimizin ve özelliğinde iç veya dış ayrımı bulunmadığını da anlatmak ister. Yalnızca tek bir odak noktası vardır. Benliğinizin, benliğimizin tüm açıları kalbe bağlıdır ve orada birleştirilmiştir. Sevginin böyle muhteşem bir şekilde akması hem nefes kesici hem de görkemlidir. Arami dilinde Hazreti İsa'nın mutluluklardan birinde söylediği gibi, ne mutlu ruhta fakir olanlara, çünkü göklerin melekûtü onlar, onlardır diyor. Çok güzel söylemiş. Şimdi bunun meditasyonuna bakalım. Ne yapıyoruz? Hadi söyleyin bakalım. Tabii ki kalbe odaklanıyoruz. Neden? Kalp bir enerji merkezi. Eğer kalp hasta olunca ne oluyor? Biz neşesiz olunca kalbimiz hasta oluyor. Ee, peki kalbimizi neşesiz bırakan şey ne? Yokluk, bir şeye yaramama, bir şeyin heyecan vermemesi. Peki bize Allah ne verdi? Akıl. Peki akıl ne işe yarıyor? Aslında düşünerek yolumuzu bulmaya. Peki her bulduğumuz bize dokunuyor mu? Eğer kalp gözümüz kapalıysa dokunmuyor. Hırçın oluyor kalp gözü kapalı olanlar. Her şeye karşı bir reaktif oluyor. Eleştirisi daha bol oluyor. Yok, bunlardan yok mu etrafta? Oo, dolu dolu. Önemli olan, benim en büyük duam aslında, Allah böyle kişilerle aslında bizi test etmesin, sınamasın. Peki nereden geldik biz buraya? Meditasyonun kalbe odaklanma hikayesinden. Bu uygulamada Abdülkadir Geylani'den geliyor.
E, kalbimize odaklanıyoruz. Bunu yapmakta zorlanıyorsanız bir elinizi hafifçe göğsünüzün ortasına yerleştirin ve onu nasıl yükselip alçaldığını hissedin. Çünkü ben konuşurken şu anda sanki elimi bedenimdeki nefesim itiyor gibi hissediyorum. Kalp atışlarımı e, konuşurken duyamıyorum çünkü kendi sesimi duyuyorum. Ama konuşmalarım içerisinde elim ileri gidip geliyor. Bunu yapan şey ne? Aldığım nefes. O zaman siz de aldığınız nefesinizi hissedin. Kalbinizde elinizin yükselip alçaldığını hissedin. Sonra ya mü te ke bir hissiyle ritmik bir şekilde nefes alın. Deneyelim. Ben de sizle birlikte yapayım. Ya mü te ke bir. Oh. Heceli heceliye bir daha. Ya mü te ke bir. Her nefeste kendi kutsallığınızın en kutsal olanı huzuruna yaklaştığı, yaklaştığını hissedin. Yani bunu bir İslam e, düşüncesine ya da gelişine sahip bir kişi olarak yapıyorsanız burada Allah'la bütünleşme olarak e, hissedebilirsiniz. Bir süre sonra nefesinizin ve kalbinizin hissine hayatınızda üzerinde düşündüğünüz herhangi bir seçimi ekleyin. Herhangi bir seçim. Mesela şöyle. Ya, mü, te, ke, bir. Verirken orada hemen bir şey geliyor zihnime. Her seçenekte, bu yaptığınız seçimle ilgili her seçenekte yaklaşık olarak bir dakika boyunca nefes alıp verin. Saat kurun. Kaç tane seçenek gelecek acaba önünüze? Bir bakın bakalım. Kendinizi gevşemiş veya kasılmış, hafif veya ağır, ferah veya yoğun nasıl hissediyorsunuz? Buna bir bakın. Belirli bir tepki beklentisinde olmayın. Yalnızca o farkın ne olduğunu anlamaya çalışın. Bir fark hissedip hissetmediğinizi tespit edin. Sonra tüm alternatifleri serbest bırakın. Ya mütekebbir hissiyle nefes alıp vermeye dönün. Bu uygulamayı belirli bir seçim için en az üç defa tekrar edin. Demek ki bir seçimse yapmaya çalıştığınız şu anda, şu anda insanlar evlerinde çalışıyorlar, işe gidip geliyorlar ama hayatlarında hep bir seçim yapmaları gerekiyor. Bu seçim içerisinde Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bu şeyini kullanabiliyoruz. Bu uygulamayı belirli bir seçim için en az üç defa tekrarlayın dedik. Sonra tek varlığın, yani Allah'ın size kendi nefesinizin ve kalbinizin tepkisi aracılığıyla gösterdiği yolu takip edin. Bunun adı his arkadaşlar. Yani bunu yaptıktan sonra içinize bir şey düşüyor.
Dilerseniz birin sizde açığa çıkardığı sezgiyi ve düşünceyi geçme kabiliyetinizi güçlendirmek için çok önemli olmayan bir kararla işe başlayabilirsiniz. Yani demek istediği, eğer siz analitik ve çok düşünen zihinlerdenseniz ve bu aralar sıkıştığınız için böyle videolara gelip seyrediyorsanız belki de kendinizi denemek için böyle bir şey yapabilirsiniz. Üç kez alıp nefes ve sonradan bir bakın bakalım, o yaptığınız seçimle hareket edin. Kalbinize gelen his doğrudur diyor. Bugünlük bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz çok sevdiğiniz birisiyle paylaşın. O paylaşan kişi bu videoyu takip etsin. Sonra o da sizinle birlikte her sabah uyandığında bu takip ettiği kanaldan gelen bu güzel ama çok güzel videolarla yaşantısında neleri şekillendireceğini, neleri konsantre olacağını bulsun. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diliyorum. Hoşça kalın.